Yeşilçam'ın yeni yeni filizlendiği, Ayhan Işıklar'ın, Münir Özkullar'ın beyaz perdeyle ilk kez buluştuğu yıllarda ortaya çıkan ama kayıp bir yıldıza dönüşen bir kadının hikayesi bu. Ayla Karaca'nın hikayesi. Yıllarca beyaz perdeden, ekranlardan uzak durdu. Yaklaşık 50 yıl sonra oyunculuğa döndüğünde herkese biz nereden tanıyoruz bu oyuncuyu dedirtti. Dile kolay yıllarca uğruna emek verip kavuştuğunuz mesleğinize tam 50 yıl ara veriyorsunuz. Ama 1950'lerin başına damgasını vurmuş o asaletten hiçbir şey eksilmiyor.
Her şey çok yağlı. Her şey vıcık vıcık.
Ayla Karaca bizlere oyunculuğun her ne kadar eğitimle desteklenip, şekillenip gelişeceğinin yanında doğuştan gelen bir yetenek olduğunu da gösteriyor. Tecrübeli oyuncu Selçuk Yöntem'in de dediği gibi, aslında oyunculuk bisiklete binmek gibidir. Öğrendiniz mi asla unutmazsınız diyor. Ayla Karaca'da bunun en bariz örneğini görüyoruz.
Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
Teşekkür ederim, iyiyiz.
Ayla Karaca 20 Mayıs 1933'te İstanbul Kurtuluş'ta doğar. Asıl adı Atina Miloharakti'dir. Kunduracı bir baba ve kadın terzisi bir annenin kızı olan Atina, Galatasaray'da Tarsi Viridu Rum İlkokulu'ndan mezun olur. Sanat hayatına 11 yaşında aynı mahallede tanıdığı, o zamanlar Ses Tiyatrosu'nda bale şefliği yapan komşu kızı Nietzsche aracılığıyla başlar. 1944'te Tatlı Sert adlı operette Rumca şarkı söyleyerek ilk kez sahneye çıkar. Ardından Kapan adlı operette dans numaraları yaparak bale kadrosuna geçer. 1945 yılına kadar Ses Tiyatrosu'nda çalışan Atina Miloharakti aynı yıl tiyatro ikiye bölündüğünde Muammer Karaca'nın kurduğu turne tiyatrosuna geçer. İskender'in turnesi sırasında yaşının küçük olması nedeniyle polis kovuşturmalarına uğrar. Muammer Karaca'nın kendisini kızı olarak takdim etmesinin ardından adı Ayla Karaca olarak değiştirilir. 1948'de bir süre Toto Karaca ve Sıtkı Akçatepe'nin kurduğu turne tiyatrosunda çalışan Ayla Karaca daha sonra yeniden Muharrem Karaca tiyatrosuna döner. Lüküs Hayat, Havacıva, Platin Palas gibi operetlerde büyük başarı sağlar. Ayla Karaca sinemayla ilk kez 1944'te tanışır. Faruk Genç'in yönettiği bir süt reklamında rol alarak ilk kez kamera karşısına geçer. Ardından birçok tarihi filmde dansçı olarak yer alır.
Ayla Karaca 1949 yılında Vedat Örfi Bengü'nün yönettiği Ayşe'nin Duası adlı filmle ilk kez rol alır. Muammer Karaca kendi tiyatrosunda çalışan sanatçıların başka işler yapmasını yasaklamasına rağmen Ayla Karaca'nın sinemada çalışmasına izin verir. Ayla Karaca 1951'de Vedat Ar'ın Lale Devri adlı filmiyle ilk kez başrole yükselir. Bu film 3. Sultanahmet devrinde saray halkının laleye ve sanata olan düşkünlüklerinin öyküsünü anlatır. Ardından İpek Film Şirketi adına çekilen Baha Gelenbevi'nin yönettiği Barbaros Hayrettin Paşa filminde yer alır. Barbaros Hayrettin Paşa'nın bir kontesle olan aşkı ve Preveze Zaferi'nin konu edindiği filmde Barbaros'u Cüneyt Gökçer oynuyor. Film aynı zamanda Mimar Selim Kalfa rolündeki Münir Özkul'un ilk filmlerinden biridir. Başrollerde yer almasalar da Turgut Reis rolünde Hulusi Kentmen, Salih Reis rolünde Kadir Savun ve Aydın Reis rolünde Turhan Göker oynuyor. 1951 yılında Münir Hayri Egeli'nin Yavuz Sultan Selim ve Yeniçeri Hasan adlı filmleriyle başrol oynayan Ayla Karaca'ya Ayhan Işık, Münir Özkul, Feridun Çölgeçen, Muhip Arcıman ve Ahmet Tarık Tekçe gibi tecrübeli oyuncular eşlik ediyor. Yine aynı yıl Orhon Murat Arıburnu'nun yönettiği Sürgün adlı filmden sonra sinemadan uzaklaşır. İlk evliliğini oyuncu Tevhid Bilge ile yapar Ayla Karaca, ancak bu evliliği ona aradığı mutluluğu getirmez. 1953'te görüntü yönetmeni Özen Sermet'le evlenir. Aynı yıl eşiyle birlikte Brezilya'ya yerleşir. Sao Paulo'da televizyon ve sinema çalışmalarında eşinin yanında yer alır. Özen Sermet bir süre sonra kendine bir reklam şirketi kurunca Ayla Karaca yine eşinin yardımcısı olur. Ayla Karaca eşiyle birlikte sürdürdüğü çalışmalarının yanı sıra Turizm Yüksekokulu'nda eğitim görür. Bir süre Amerika'da San Diego'da staj yaptıktan sonra 1978'de Türkiye'ye geri döner. 1988'de eşinden ayrılarak İstanbul'a yerleşir. Üçüncü evliliği Ulvi Alacakaptan'ın babası turizmci Ercüment Hakkı Alacakaptan'la 18 yıl sürdü. Ulvi Alacakaptan da sinema filmleri yanı sıra birçok popüler diziden hatırladığımız tecrübeli oyunculardan biridir. Ayla Karaca, Doktor Ercüment Alacakaptan'ın sahip olduğu Süper Tur adlı turizm şirketinde çalışmaya başlar evlendikten sonra. 90'lı yılların sonundaysa oyunculuğa döner ve birkaç dizide rol alır. Ayla Karaca emekli olduktan sonra 1997'de Show TV için çekilen 7 bölümlük Neşeli Günler adlı dizi filmle yeniden kameralar karşısına geçer. 1997'de Sevda Rüzgarları, 2004'te Yabancı Damat, 2010'da Aşk Bir Hayal adlı televizyon dizilerinde rol almıştır.
Mama baskına gelmedi bu sefer. Merak etme.
Torunumun yavrusunu görüp gideceğim. Hiçbirinize bayılmıyorum.
17 Mart 2021 tarihinde 87 yaşında vefat eden Karaca, geçen yıl koronavirüse yakalanmış ve hastalığı yenmişti. Fakat sağlık problemleri yaşayan usta oyuncu akciğer tedavisi görüyordu. Kadıköy Rum Ortodoks Mezarlığı'nda bulunan kilisede yapılan cenaze töreninin ardından aile kabristanına defnedildi. Cenaze törenine usta oyuncunun ailesi katıldı. Törene katılan tiyatro oyuncusu Ulvi Alacakaptan, Ayla Karaca çok yetenekli, çok kültürlü, iki tane üniversite bitirmiş gerçek bir İstanbulluydu. Çok hastalıklar atlattı. Koronavirüsü de atlattı. Fakat sonra diğer hastalıklardan kaybettik. Türk sinema ve tiyatrosu için unutulmaması gereken bir isim. Pek öyle gözükmüyor ama inşallah unutulmaz diye konuştu. Ayla Karaca'nın yeğeni Ani İsrailya ise huzurevinde yaşıyordu İzmir'de uzun yıllardır. Geçen seneye kadar çok iyiydi. Bu korona olayına kadar keyfi yerindeydi orada. İstanbul'a geliyordu. Arada biz de gidiyorduk. Geçen sene koronavirüs oldu. Epey bir çekti. Koronavirüsü atlattı fakat huzurevinde yasaklar başladı. Akciğeri bozuldu. Yılbaşından sonra iki kere hastaneye kaldırıldı. Akciğer tedavisi gördü diye konuşur. Yeşilçam'ın en taze günlerinde sinemamıza gönül ve emek vermiş oyuncumuzu saygı ve rahmetle anıyoruz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın.